Bugün de Çakal filmini yorumluyoruz. Bizim efsane oyuncularımızdan gene bir tanesi Bruce Willis. Çakal filmi birçok kişinin de favori filmidir. Michael Caton Jones yönetmenliğini yapıyor. Efsane bir film. Bu filmin yorumlarını gene Kerem arkadaşımdan alacağız. Kerem abi, bu filmi ne kadar şiddetle öneriyorsun? Böyle bir film var mı abi?
Bence yok. Merhaba Selim'cim. Kolay gelsin. <laughs> Şimdi Çakal dedik mi biliyorsun doksan yedi yıllarındaki en iyi filmlerden bir tanesi bu da. Bruce Willis oynuyor ve mükemmel bir kadro gene. Burada keskin nişancı oynuyor Bruce Willis. Ee, tabii gene işte karşı tarafta mafya çetesi var. Onlara karşı bir e, savunma alması gerekiyor. Ama tabii karşı taraf tabii keskin nişancı buluyor. Hemen buna hani kaleminde bir ayarında adam olsun diye.
Aynen, cezaevinden arıyorlar. İran'ın eski tetikçisi. Bir tek de bunu tanıyor.
Aynen.
Mecbur ona gidiyor.
Murat'tı galiba değil mi? Murat'ı çağırıyorlar. Murat sonu D L var ya Murat. Murat'ı çağırıyorlardı galiba. İsmi Murat mıydı? İre Murat mıydı? Öyle bir şeydi galiba. Yanlış söyleye de olabilir ama Murat diye bir isim vardı.
Yok, Murat değil de farklı bir yardımcısı olabilir de Murat değil.
Aynen onu çağırıyorlar işte. Ondan sonra bu da tabii karşıda kendi meslektaşını görünce güzel bir çatışma oluyor. Ya tabii ki hani sonunu söylemiyoruz zaten. Orada mutlaka izlemenizi istiyoruz. Tavsiye ediyoruz şiddetle.
Aynen.
Gene çerezini, çekirdeğini, kolanı alıp ailenle, sevgilinle, arkadaşınla oturup soluksuz izleyebileceğiniz süper bir aksiyon filmi.
Aynen.
Altına çizeyim aksiyon.
Aynen. Bizim yıllar önce izlediğimiz film ama hala da böyle bazen canımız sıkıldığında, bir şey olduğunda hani bazen böyle absürt saçma sapan yeni dönem dizi filmleri falan var. Sıkılıyoruz. Hemen böyle eskilere dönüyoruz. O yüzden daha daha da güzel kral filmler gelecek tabii ki. Aklımıza şimdilik bu geldi. Bruce Willis'in tabii birçok filmi harika. Tabii ki son dönemlerdeki filmlerinden bahsetmiyorum. Artık böyle üçüncü, beşinci kalite filmleri de almaya başladı. E son dönemlerde de biliyorsunuz bunun hafıza ile ilgili bir hastalığı çıktı. Yani paraya da ihtiyacı yok ama sanki para kazanmak için de böyle üçüncü, beşinci, onuncu kalite filmlerde de oynuyor. Artık bıraktı herhalde son dönemde ama ilk dönemlerdeki gençlik yıllarındaki filmi izleyin abi, soluksuz izleyeceksiniz. Onları da zaten ileriki zamanlarda önereceğiz, yorumlayacağız. Bu filmin aksiyonunu zaten izlediğinizde anlayacaksınız. Adam tipten tipe giriyor. Oradan oraya kaçıyor, Helsinki'ye geçiyor, New York'a geçiyor, Manhattan'dan geçiyor, oradan oraya bir şeyler taşıyor, silahlar taşıyor. yetmiş milyon dolara tetikçi olarak Rus mafyası bunu kiraladı. Çünkü hikayenin içinde Rus mafyasının kardeşi öldürülüyor. Amerika Gizli Servisi, F B I bunlar işbirliğinde ama Rusya'da da Rus mafyası ile ilgili, polislerle ilgili bir ayar yapıyorlar. Sonra Rus, Rus mafyasının içine gidiyor. O toplantı alanında Ama tutuklamak için bir şekilde yanlışlıkla o da ayak yapıyor Rus mafyasının kardeşi derken o çatışmada kaza maza fark etmez bir şekilde ölüyor. Sonra da abisi de intikam alıyor. İntikam almak için de kendisi yapamayacak. Amerika'nın F B I başkanına savaş açamayacak, yapamayacağı için gizli saklı bir şekilde tetikçi bulmaya çalışıyor. E dünyanın da en iyisi de Çakal dediğimiz bu adam. E Çakal'ı da e tabii ki bulamıyorlar. E ne yapacak? İki kişiden biri olan İran'ın eski tetikçisini cezaevinden tutuyorlar. Onunla da anlaşmaya çalışıyorlar. İşte anlaşamıyorlar. Yok serbest bırakacaksınız, size yardımcı olur gibi gibi. Ama bir şekilde anlaşıyorlar. Sonra F B I'nin nezaretinde bu adamı bir türlü aramaya çalışıyorlar. Bir türlü bulamıyorlar. Sonra buluyorlar falan. Çünkü neden? İRA tetikçisi bunun neler yaptığını biliyor. Hani nerelere pusu kurur, ne yapar, ne eder, nerede iz bırakır onu biliyor. O İRA tetikçisinde Richard Gere oynuyor. Çakalı Bruce Willis oynuyor. İRA tetikçisini Richard Gere oynuyor. Efsane, olağanüstü bir film. Bunu ben de tahmin ediyorum, Kerem de tavsiye ediyoruz.
Aynen öyle abi. Çok iyi kılık değiştiriyor bu arada.
Aynen, efsane kılık değiştiriyor. Bir dahaki yorumda görüşürüz beyler.
Mutlaka izleyin.